Alkış. Kimse kimsenin adını bilmiyor. Ben de unuttum o insanın adını. Alkışlattıracağım da aradan geçiyor. Yemem, yemem. Onu yedim az önce.
Edirne'de düzenlenen on birinci Uluslararası Bando ve Ciğer Festivali'nin son gününde acı biber yeme yarışması yapıldı. Renkli görüntülerin yaşandığı yarışmada yarışmacılar birinci olabilmek için ter döktü. yüz otuz adet acı biber yiyen Yılmaz İrmisit yarışmanın birincisi oldu. İrmisit beş porsiyon tava ciğerin ve beş litre ayçiçek yağının sahibi oldu.
Evet, keselim artık.
on üç bitti. Alkışlar şuradaki birbirinden değerli kahramanlar için. on üç tabak bitirdi. Maşallah.
Evet.
Vallahi helal olsun ha.
Geçtiğimiz yılın acı biber yeme yarışması birincisi Emrah Mucurtay da yüz yirmi adet acı biber yiyerek ikinciliği elde etti.
Evet, bir alkış yapıyoruz bütün katılımcılarımıza.
Festival kapsamında ayrıca ciğer yeme yarışması da düzenlendi.
Edirne'ye gel. Şimdi olmadı değil mi? Bir daha mı? Kardeş yer kaç para?
İki porsiyon ciğeri en hızlı yiyen Doğukan Edinler birinci olurken beş litre ayçiçek yağı ve beş porsiyon tava ciğerinin de sahibi oldu.
Birinci düğününde takacaktık da şimdi getirdik, ödülün geldi. Küçük altından bağlı geldi. İkinci ve üçüncülerin ödüllerini aşağıda takdim edeceğiz. Ağzınıza yüreğinizi kocaman bir alkış alabilir miyiz? En güzelinden, en büyüğünden. Bütün yarışmacılarıma çok teşekkür ediyorum.